Teşekkür ederim, sağ olun. Ben daha sonra uğrarım.
Güle güle efendim.
Baba! Baba, ee, babacığım bana beyaz eşya lazım.
Hayırdır inşallah. Kız mı buldun? Evleniyor mu lan doğumluk?
Yok babacığım, ee, boyacı gücün başkan adayı oldum da bana oy verecek olan delegelere dağıtacağım beyaz eşyayı. Sen de oyunu kullanma kılavuzlarından birinin içine koy. Lazım olunca alır kullanırız. Hadi sana hayırlı işler.
Koyu kavruk. Lan hergele. Kaç delege var biliyor musun? Her oy verene birer hurma versen gene bir dünya içeri giren hesapsız.
Ya tamam baba ya.
Ha.
Beyaz eşya da senin olsun. Badem de senin olsun. Sen bana oy verecek misin onu söyle.
Al işte benim de yazgım. Koskocaman büyük beyaz eşya dükkanım var. Koyu kavruk evladım var.
Baba eşyaların yanında bana ırkçılık yapma ya. Hem neden kulübü sadece beyaz başkanlar yönetsin?
Benim meskensiz oğlum. Kapı kapı dolaşıp oy mu toplanır? Önce lobi yapılır, arkasına karalama kampanyası, sonra da Allah'ın izniyle oy istenir.
Ya sen bana oy verecek misin?
Ya hadi ya, hadi. Ne oyu?